911 Arama Kurtarma Derneği. Bandırmalı 911 Arama Kurtarma Derneği elemanları 60 kişi. İçlerinde bir o kadar da gönüllü var. Biliyorsunuz Bandırma birinci derece deprem bölgesi. Dolayısıyla bu ekip çok önemli. Deprem, yangın, sel gibi doğal afetlerde gönüllü olarak çalışan Bandırma 911 Arama Kurtarma Derneği elemanları. Biliyorsunuz Türkiye'de acil kurtarma çalışmaları için AKUT var ve 911 Arama Kurtarma Derneği var. Bandırma Şubesi'nin elemanları deprem, sel, yangın gibi doğal faaliyetlerde gönüllü kurtarma yapan grup. Alkışlıyoruz. Bravo! Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Senin adın ne?
Kadirhan Kana.
Kadirhan Kana. Kadirhan gel seni şuraya oturtayım ben. Hayda of. Çok ağır vallahi Kadirhan.
Ne?
Çok ağırsın. Allah.
Kaldırmasan nasıl?
Kaldırsam olmaz mı? Hadi bakalım. Birlikte şöyle 1, 2, 3 deyince siz de bir hey çekin. 1, 2, 3.
Vallahi sayenizde kaldırdım ben. Helal olsun Kadirhan. Şimdi dediler ki 12 kıta İstiklal Marşı'nı ezbere biliyor Kadirhan. Ama 12 kıtaya zamanımız yok. 2 kıta oku hadi. 2 kıta oku hadi.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüsen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu cehal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo. Kadirhan 6 yaşında ama 12 kıtayı da ezberlemiş. Teşekkür ederiz Kadirhan. Annen orada bak heyecanla elleri titreyerek seni izliyordu. Gel hadi bakalım. Hadi bakalım alkışlar Kadirhan için. Bir de el salla. Meşhur oldun. Zaman zaman yanına geleyim de resim çektireyim seninle.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Hadi o zaman hemen bir resim çekeyim bakayım. Annesi çek resmimizi. Ha. Bu da bize hatıra kaldı. Evet, programımız sürüyor. Şimdi hazır mı?